Yani Sedat Peker bir kamikaze tweet'i mi atacak bunu bilmiyorum. İkincisi yani belgelerini nerede saklıyor onu da bilmiyorum. Bilmem de beklenmez herhalde. Çünkü o yüzden tehdit almıyorum. Sadece avukatım. Sözcüsü değilim Sayın Peker'in. Benden hiçbir zaman böyle bir şey talep etmedi. Zaten bir sözcüye ihtiyacı olacağını ve bir sözcüyle çalışabileceğini de hiç düşünmüyorum. Bir danışmanının olmayacağı gibi. Sedat Peker danışmaz. Düşünür, dinler, sonuna kadar dinler. Sonra onun sonucunda ne karar verdiğini bilmezsiniz siz. Sonra uygular. Uygulayınca görürsünüz. Dolayısıyla ne anlatmayacağımı biliyorum. Ama şunu söylemeliyim. Ben Sedat Peker'in Türkiye'deyken de avukatıydım. Yani kritik davaların içinde o zaman belki de siyasal geçmişimizde çok tezat görülen davaları üstlenerek başladım onun avukatlığına. Ve muktedirdi, güçlüydü. Yani sokakta da güçlüydü. Açıkçası yargılama makamında da çok kolay savunma yapabiliyordunuz. Kişisel verinin korunmasında bile uluslararası hukuk orada bile, yani dijital veride bile unutulma hakkını tanıyor. Herhalde bir insanın bundan 10 küsür yıl önce almış olduğu ve bana sorarsanız Ergenekon davalarının öncülüdür Kelebek Operasyonu. Ama Kelebek Operasyonu Ergenekon davalarının öncülüdür. Net bir FETÖ etkisi vardır. Dolayısıyla o mahkumiyet, oradan bir mahkumiyeti var. Ancak adli sicil kağıdında, adli sicil evrakında bugün bir mahkumiyeti yok. Adli sicil arşivinde bir mahkumiyeti var. Fakat bu mahkumiyeti onun yaşam boyu suç örgütü lideri olarak tanımlanmasına yeter mi bilmiyorum. Kişilerin ismini zikrederek sizi de sıkıntıya sokmak istemem ama mesela Mehmet Ağar'ın hakkında da aynı gerekçeyle verilmiş bir mahkumiyet var. Siz mesela, ben hiç tercih etmem bu arada, yakışıksız da bulurum. Siz Sayın Ağar'la ilgili bir değerlendirme yaparken cümlenin başına her zaman işte çete lideri falan diyor musunuz? Dolayısıyla Sedat Peker'le ilgili bu durumun da çok hak etmediği bir durum olduğunu düşünüyorum. Hele hele şunu da düşünüyorum. Şimdi siz Sedat Peker'in ortaya koyduklarına dayanarak bir siyasa ortaya koyuyorsunuz. Bir siyaset üretiyorsunuz. İlk defa yıllar sonra onun ifşaatlarından hareketle Cumhuriyet Savcılıklarına şikayet dilekçeleri veriyorsunuz. Kurumsal kimliğinizin talimatıyla belki de. Diyorsunuz ki suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarını savcılığa taşıdık. Bence taşımayın. Çünkü hiçbir suç örgütü lideri iddialarının ciddiye alınmasına değmez. Sedat Peker için de geçerli bu. Eğer hala suç örgütü lideri olmam vasfını taşıyorsa ne benim avukatlık yapmam. Ben hayatımda hiçbir suç örgütü liderine avukatlık yapmam. Mafya avukatı da olmam. İfşaatlara dayalı olarak da herhangi bir yerde onlara değer verip de onların meşruiyeti üzerine konuşmak da haklı olmaz. Bizim ortaya koymayı istediğimiz ve gerçekten arzuladığımız o toplumsal refaha, o aydınlığa da çok layık olmaz o durum. Suç işleyen herkes suç örgütü lideri değil. Adi suçlara karışan herkes de suç örgütü lideri değil. Ancak bakın Sayın Peker'in videolarında ifade ettiği, içinde olduğunu söylediği hukuka aykırılıkların bir kısmı suç, bir kısmı değil. Bir kısmı çok içtenlikle ifade ettiği, iktidarın yaratmaya çabaladığı korku ikliminin bir parçası olması hasebiyle kendisine verildiğini söylediği, bunu kabul ettiği görevler ve bu nedenle de nedamet ettiğini ifade ediyor. Yani benim yine vekilliğini yaptığım Barış Akademisyenleri dosyasına konu olan söz ve eylemleri de bir özür gerekçesi olmuştu videolarında. Dolayısıyla elbette şu da şu da şu da gerçeklik ama yani şimdi bonservisini almadan Messi'yi diğer takımdan transfer ediyorsunuz.
Sonra günün birinde geçmişte o takımda oynadığını söyleyerek sürekli onu kötülüyorsunuz. Bakın benim bir yurttaş olarak ve bir kız çocuğu babası olarak muktedirken, güçlüyken yanında olduğum bir kimsenin yurt dışında bugün itibariyle bir esir hayatı yaşarken vekilliğiyle ilgili bir sorgulama içine girmek benim ne çocuklarımın yüzüne hakkıyla bakabileceğim. Çünkü ben de Kız Çocukları Örgütü'nün <laughs> babasıyım, Yılmaz Özdil'in ifadesiyle üyesiyim. Ne de bir avukat olarak ettiğim yemine uygun davranmam gibi bir sonuca ulaşmaz. Bugüne değin böyle bir yasa yoktu. Bugüne kadar yoktu. Hatta bugün de yok. Çünkü Nisan'da yürürlüğe girecek. Değil mi? Bugün de yok bu dezenformasyon yasası. Bazıları girdi ama sözünü ettiğiniz en büyük riski gördüğümüz yasa hükmü bugün yürürlükte değil. Ama toplumdaki karşılığını buldu. Dolayısıyla zaten amaç yürürlüğe girdiği zaman yargılamalara dayanak olması değil, toplumdaki sinmeye dayanak olmasıydı ve o anlamda başarılı da oldu. Bakın burada çok değerli başka bir şey var. Bugüne değin böyle bir hüküm yoktu ve bugün de yok diyoruz ya. Bugüne değin Peker'le ilgili fotoğraf paylaşan, Peker'le ilgili, Sayın Peker'le ilgili onun iddialarını paylaşan binlerce insana dava açıldı. Böyle bir hüküm yok. Türk Ceza Yasası'nın sanırım 215. maddesi suçu ve suçluyu övmekten. Kanun hükmünü okuyun. Yani hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmayan ve işlediği iddia edilen suç nedeniyle herhangi bir övgüye neden olmayan paylaşımlar TCK 215'e suçu ve suçlu övmeye aykırı faaliyet olarak nasıl değerlendirilebilir? Değerlendirildi, soruşturma konusu yapıldı. Yüzlerce insana bu nedenle mahkumiyet kararı verildi. İşte size bir sindirme örneği daha. Emre Olur'u görmeyeli yıllar oldu. Türkiye'deyken yanında gördüm bir kez. Sanırım yurt dışında yaşamaya başladıktan sonra da bir ya da iki kez telefonla görüşmüş olabilirim. Şahsi hukuki sorunları nedeniyle Emre Olur'un. Emre Olur bir kere basın danışmanı olmadığını kendisi de ifadesinde ifade ediyor. Evet. Basın danışmanlığı titrinin, o görevin hangi gerekçeyle, hangi olaydan sonra kendisinin üzerine kaldığını da söylüyor. Bunu da yakınarak söylüyor. İfadelerden hatırlarsınız. Zikretmek istemiyorum o olayları şimdi. Ama Sedat Peker'in bir danışmanı yok. Basın danışmanı da yok. Emre Olur da basın danışmanı değildi. Bu Emre Olur'u değersiz bir insan haline getirmez. Emre Olur'un maruz kaldığı tutuklama eyleminde değersiz, etkisiz, üzerine durmayı gerektirmeyen, değer görmediğimiz bir olay haline de getirmez. Emre Olur'un tutuklandığı, isnat edilen suç, suç örgütü üyesi olmak. Ne CMK'daki katalog hükümler içinde var, ne talep edilen cezanın üst sınırı itibariyle tutuklamayı gerektirir bir suç. Dolayısıyla Emre Olur'un niye tutuklandığı sorusunun hukuki cevabını benim vermeye hukuki bilgim yetmiyor. Dolayısıyla niye tutuklandığını ben yanıtlayamam. Ama şunu biliyorum bakın, önemli. 2018'de açılmış bir soruşturma dosyası var Sayın Peker'le ilgili. İstanbul Anadolu Ağır Ceza Mahkemesi'ne yürüyen dava o soruşturma dosyasından hareketle açıldı. 2021'de açıldı. 2021'de açıldı ama 2018 soruşturma dosyası hala açık. Yani bakın bunu biz Ergenekon dönemlerindeki pratikten hatırlıyoruz aslında. Normalde ne olur? Soruşturma yapar savcı, soruşturmadaki delilleri toplar, şüphelileri toplar, kuvvetli şüphe görmüşse eğer dava açar, o soruşturmayı kapatır, kovuşturmaya başlar. Ama bizdeki pratik son 10 yıldır Türkiye'de o soruşturma dosyalarının Demokles'in kılıcı olarak sürekli 217'nin getirilme gerekçesiyle aynı aslında. Sürekli bir tehdit unsuru olarak orada bir açık dosya var. Ve emin ol ki eğer istediğim gibi davranmazsan o açık dosyanın bir sujesi, şüphelisi haline gelebilirsin. Kılıcını hep Asılı tutma çabası olarak görüyorum. Emre Olur da beklentim böyleydi ve gerçekten de öyle oldu. 2018 dosyası kapsamında tutuklandı. Az önce ifade ettim. 220'ye 5 lideri olduğu iddia edilen bir örgüt. Örgütün gerçekleştirdiği iddia edilen 22 ayrı eylem. 22 ayrı eylemin 21 tanesinde müşteki yok. Müşteki olduğu iddia edilen kişiler kürsüye çıkıyor ve şikayetçi olmadıklarını dile getiriyorlar. Bunu da suç örgütünün korkutucu etkisiyle değiştirmiş oldukları gibi bir iddiada bulunamazsınız. İddia edilen suç örgütünün lideri 3 yıldır ülkede içinde değil. 2. Bakın o kadar ilginç ki müşteki olarak huzurda bulunan kimselerin yarısı şüpheli olarak gözaltına alınmışlar. 8 gün şüpheli olarak gözaltında durduktan sonra müşteki sıfatına sahip olarak iddianameye konu edilmişler.
Ersan Bey, diyorsunuz ki
Bu dosya öyle bir dosya. Onun için bu ölçüde bence hukuken dayanaklı olmayan, dayanaklı olmadığı da açıldıktan çok kısa süre sonra bakın 22 olay, bir tanesi cinayetti. Nerede o dosya? Yok. Bakın dava devam ederken tefrik edildi. Sedat Peker'in o cinayet olayıyla ilgisi olmadığı saptandı ve geçtiğimiz hafta karara çıktı o dosya. Sedat Peker'in ilintisizliği saptanmış olarak karara çıktı hem de. Dolayısıyla böyle bir dosyada o suçlamaya konu, örgütsel faaliyete konu eylemlerin asli faillerinin tahliye edildikleri gerçekliği karşısında Bursa davası için de geçerli bu. Sedat Peker'in çok kısa süre sonra tahliye edileceğini 1. 2. 2018 dosyasının net biçimde kapatılacağını. 3. Böyle bir ifşaat söz konusu olmadığı için yeni soruşturmalara ve yeni davalara da şüpheli sıfatıyla dahil edilmeyeceğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Sedat Peker Türkiye'de ticari faaliyetleri olan, halen meşru ticari faaliyetlerine devam eden bir kimse. Dolayısıyla iktisadi olarak herhalde gölgeli, lekeli, herhangi bir kirli isnada yönelik bir eylem içinde olsa herhalde çoktan ortaya konulabilecek kadar da iktidarla çok iyi olmayan ilişkileri iyi olmayan bir kimse. Dolayısıyla herhalde böyle bir şey isnat edilmiyor ama onun dışında yaşamını nasıl sürdürdüğünü inanın bilmiyorum. Aslında açıkladıkları şeylerin tamamı içinde olduğu ve adına suç işlediğini ifade ettiği örgüt adına gerçekleştirdiği eylemlere dair ifşaatlardı. Söylediği bu. Yani suç örgütü lideri değilim derken de söylediği buydu aslında. Yani o kadar ağır şeyleri isnat konusu yapıyorum ki yani o apolet bana hafif gelir. Yani ben o kadar önde değilim demeye getirdiği bir durumdu bana sorarsanız. Sadece o hani geçmişten, yani geçmişte suç işlemiş biriyim ama onunla arama bir mesafe koydum çağrısından çok daha farklı bir çağrı da içeriyordu. O nedenle içinde olduğunu ifade ettiği, ikrar ettiği Hürriyet, Fevzi İşbaşaran ya da Adalı cinayetlerine dair bildiğim kadarıyla devam eden hiçbir soruşturma yok.
Adada.
Onu bilerek söyledim az önce. Bunu da bir çalışma biçimini anlayabilelim diye söylüyorum. Sahiden yani Sedat Peker'le çalışmak mesela benim en, yani çok olağan bir müvekkil gibi ifade etmek istemem. Zaten bir dosyadan, müvekkilden bahsetmek de avukat açısından nezaketli bir durumda olmaz kalkıp televizyon ekranlarında. Meslektaşlarıma da saygısızlık. Mesleğe de saygısızlık olur ama o kadar kolay çalışılan ki hiç karışmaz sizin işinize. Ama kendi içine de hiç karıştırmaz. Yani bunu açıklamıştım da. Ben bu yakınlaşma nedeniyle kaygı duyuyorum. Sadece Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri ilişkisi değil. Birleşik Arap Emirlikleri'nin dünya içindeki yeni konumlanması nedeniyle de bunun Sedat Peker'e etkilerinin olabileceği nedeniyle kaygılanıyorum. Yani onun vekili olarak da kaygılanıyorum. Bir açıkçası Sedat Peker'in yapacağı paylaşımlar için heyecan duyan ama çekirdek çıtlayanlardan söz etmiyorum. Yani başka bir heyecandan bahsediyorum. Bir cumhuriyet yurttaşı olarak da kaygılanıyor. Çünkü şöyle bir durum yok bakın. Bu önemli bana sorarsanız. Bu safdillik. Yani Sedat Peker yakalansa da Türkiye'ye gelir, savcının karşısına çıkar ya da sorgu hakimliğine çıkar. Bütün ifşaatlarını tutanağa yazdırır. Yani buna inanabiliyor musunuz? Bu mümkün mü? Yani kim yazar? Ya da yani velev ki bunların istesin ve hepsini zihninde tuttuğunu varsayalım. Çünkü bunu yapabiliyor gördüğümüz kadarıyla zihinsel becerisi o ölçüde gelişmiş. Bu mümkün mü? Yani dolayısıyla yakalansın ve Türkiye'ye gelsin, zaten yapacağını burada yapar. O çok çok beyhude ve karşılığı olmayan bir beklenti. Ve başka bir şey daha söyleyeyim. Bence önemli yine. Z kuşağı açısından düşünür müsünüz? Yani ve bu ölçüde gençlerin bir anti kahraman olarak yaşam boyu gördükleri gösterilen bir kimsenin son 1,5-2 yıldır %75-80'lerde toplumsal güvenilirlik, yani ifşaatlar açısından söylüyorum, güvenilirlik yaratmış bir kimsenin gerçekten eli kelepçeli Türkiye'ye gelmesi, bunun gençlik üzerindeki etkilerini de düşünmeli bunu söyleyenler. Ben bunun da çok iyi olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ben bunu bilmiyorum. Bilseydim yanıtlardım. Yani Sayın Peker'in son dönemde çok meşhur değil mi? Yani bir toplumsal direnç içinde yer alan ve bu direnç içinde yer aldığı için, yani aslında içinde olduğu mahalle tırnak içinde nedeniyle bir toplumsal ün kazanan, belki toplumsal statü kazanan kimselerin mahalle değiştirmesi politik mecrada en azından ve bunu ne karşılığında yaptığına ilişkin sorgular yüklüyken bu ülkenin son en azından yakın geçmişinde birkaç haftalık bile olsa Sedat Peker'e de herhalde şunu söylemişti ama sanırım Hanefi Avcı, yani elindeki verileri herhangi bir devletle paylaşsa 50 milyon dolar mı eder demişti. Öyle bir şey söylemişti. Yani ama tabii yani devlete olan bağlılığı yüksek bir kimse. Dolayısıyla ortaya koyduğu çalışma şunu anlattığını hatırlıyorsunuz. Ben de hatırlıyorum videoları izleyen biri olarak. Kızlarım için başlamıştım ama sonra üstümde taşıdığım sorumluluk beni başka bir mücadelenin parçası haline getirdi. Çünkü ne diyordu? Bir Kafkas Türküyüm, Abrek geleneği, yani Kafkaslar'da ben de bir Kafkas kökenliyim, anneden Kafkas kökenli bir yurttaşım, babadan yörüyüm. Abrek geleneği cesaretle hakikate ulaşmayı ne pahasına olursa olsun göze almış kimselere verilmiş en önemli ünvan Kafkaslar'da. Bunu dile getirmişti videolardan birinde ve Hüseyin'i anlayışından söz etmişti. O da hem Şii anlayışında hem Sünni anlayışında karşılık bulan ve bana sorarsanız buna benzer değiş tokuşlara engel, hakikate engel değiş tokuşlara engel bir psikolojik ve mücadele halidir. Ama şunu söyleyeyim, onun ailesini ve onun geleceğini gözetmekle yükümlü bir kimse olarak, mesleki olarak. Bana Ersan bu paylaşımlara devam edip etmemem noktasında fikrin nedir diye sorsa, paylaşmayın. Kendiniz için de, çocuklarınızın geleceği için de, güvenliğiniz için de, bedensel varlığınızın devamı için bu paylaşımları durdurmalısınız ve yenilerini yapmamalısınız derim. Fakat az önce ifade ettiğimiz Abrek ve Hüseyini geleneğin temsilcisi olduğunu ifade eden bir kimse buna tamam diye cevap vermez sanırım. Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu ölçüde üzerimize abanan bir durumda gerçekten kurtuluşun anahtarlarından biri olarak gördüğüm bir kimsenin paylaşım yapmasından memnun olurum. Ama avukatı olarak paylaşım yapmamasını salık veririm. Fakat az önce ifade etmiştim, kendisini anlatmak için değil. Yani Sedat Peker'e bunu söyleseniz sanırım bir 30-40 saniye durur, bakar, sonra tebessüm eder. Ama o tebessüm ettikten sonra hangi şekilde karar verdiğini siz bilemezsiniz hiçbir zaman. Dolayısıyla bu karar nasıl olur, nereye evrilir, paylaşım yapar mı yapmaz mı inanın bilmiyorum. Şimdi biliyorsunuz iadenin hukuki olarak başlangıcı şu.
Önce bir kırmızı bülten talep ediyorsunuz. Kırmızı bülten sizin buradaki teşkilatınız aracılığıyla Lyon'a gidiyor. Lyon'da bir karar merciği var. O karar merciği bu kırmızı bülten talebini kabul ederse eğer bir denetim mekanizması var kendi içinde gerçekleşen. Bu denetim mekanizmasının sonucunda kırmızı bülten talebi kesinleşirse bu hukuki yol. Pratik olarak elbette dilediği zaman iade edebilir. O ayrı. İade anlaşması varsa ilgili ülkeyle aranızda o iade anlaşmasına dayanarak ilgili kişinin, Türkiye'de örnek Sedat Peker olduğu için söylüyorum, yargılandığını ifade ettiğiniz dosyayı, hukuki argümanlarınızı, yargılamayı adil ve siyasi etkiden uzak yapacağınızı kanıtlayacak verilerle birlikte sadece yargılama da değil, infazı eğer mahkum olursa infazının da insan hak ve özgürlüklerine yaraşır biçimde gerçekleşeceği taahhüdüyle birlikte sunuyorsunuz. Eğer ilgili ülke bunu kabul ederse iadeyi gerçekleştiriyor. Fakat şöyle ilginç bir durum var. Bugün Sedat Peker hakkında iki kırmızı bülten var çıkarılmış olan. Biri İstanbul'da, biri Bursa'da yürüyen, Ağır Ceza Mahkemesi'nde yürüyen örgüt davaları. O da çok ilginç bakın. Ya franchise örgüt diyorum ben ona. Çünkü bir suç örgütünden söz ediliyor. Bursa'da ayrı, kendi liderliğinde İstanbul'da ayrı örgüt kurduğunu Yargıtay saptadı. Şunun için söylüyorum. Orada birleştirme talep edildi. Bursa Mahkemesi'nce İstanbul Mahkemesi'ne. İstanbul Mahkemesi uygun görmedi bunu. Yargıtay'a gitti. Yargıtay 5. Ceza Dairesi de iki dosyanın birbiriyle ilintili olmadığı gerekçesiyle ayrı ayrı mahkemelerde görülmesine karar verdi. Pratik olarak bunun yarattığı sonuç Sedat Peker'in iki örgütü oldu aslında. Bugün yargılama konusu edilen. Ama başka bir şey söyleyeyim. Bakın, kırmızı bülten talebinin gerekçesi buradaki yargılamalar değil mi? Buradaki yargılamaların hiçbirinde Sedat Peker şununla suçlanmıyor. Filanca suçu bizzat işlediğin asli failidir diye suçlanmıyor. Türk Ceza Yasası'nın 225. maddesi, kimseyi boğmayalım. Yani suç örgütü yönetici liderliğinden bahsediyorum. O örgütün, iddia edilen örgütün suç işlemişse eğer işlediği suçların tamamından örgüt yöneticisinin bizzat asli fail gibi sorumlu olacağını söylüyor. Sedat Peker'in sorumlu olma gerekçesi olduğunu iddia edilme gerekçesi bu. Dolayısıyla İstanbul'daki 92 sanıklı dosyada o 91 sanığın eylemlerinden, Bursa'daki dosyada da kendi dışındaki bütün sanıkların eylemlerinden dolayı asli fail gibi sorumlu. Peki ne istiyoruz biz kırmızı bültenle? Birleşik Arap Emirlikleri'nden bugünkü örnekte. Bu kişi hakkında tutuklamaya yönelik bir kararımız var bizim. Bunu iade edin, yargılayalım. Bu dosyaların hiçbirinde tutuklu yok. <laughs> Yani asli faillerinin hiçbiri tutuklu değil. Asli faillerinin tutuklu olmadığı dosyalarda sadece örgütün lideri olduğu iddiasıyla yargılamanın sujesi olan kimsenin tutuklanmasına yönelik talebi haklı bulmasını istiyorsunuz bir ülkeden. Bunun çok hukuki mantıkla da çok bağdaşır yanı olmadığını düşünüyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.